Merhaba arkadaşlar. Ek atama konusunda yine önemli bir gelişme. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yarın canlı yayına konuk olacak. Hangi televizyonda, yani hangi TV programında vesaire hepsini aktaracağız. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Ek atama adına da beğenmenizi diliyoruz. Çünkü desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şimdi asıl konuya gelelim. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer yarın saat 10.30'da, yani sabah 10.30'da, 10.30'da pazartesi günü, 22 Mayıs günü canlı yayında olacak. TRT Haber'de özel röportaj canlı yayına konuk oluyor. Şimdi burada önemli çünkü biliyorsunuz neredeyse Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer her çıktığı canlı yayında bir ek atama açıklamasında, bir atama açıklamasında, ilave atama açıklamasında bulunuyordu. O yüzden yarın da bir ilave atama açıklaması, yani en azından bir atama açıklaması bekliyoruz. Tabii ki olumlu açıklamalar yapmasını bekliyoruz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den olumlu açıklamalar gelmesini bekliyoruz ki zaten dediğimiz gibi bu zamana kadar canlı yayında yaptığı açıklamalar da gayet olumluydu. Yani öyle olumsuz bir açıklama çok da yok açıkçası, onu da söyleyeyim. O yüzden bu açıklamalar üzerine yine canlı yayında bakalım yarın bir olumlu açıklama, güzel bir açıklamanın da gelmesini yine bu süreçte bekliyoruz Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer'den. Tabii ki özel röportaj, o yüzden tabii ki özel olarak da sorular olacak TRT Haber'de. Gerçekten önemli bir canlı yayın olacaktır. Ümit ediyoruz ki ek atama ile ilgili de yine olumlu ve güzel haberler öğretmenlerimize en azından net bir haber neredeyse gelir diye tahmin ediyoruz. İnşallah öyle olur. Videomuzun sonuna geldik. Abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.